Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Tanıtımla yapıyorum ona göre. Adama ismi, gerçek ismini yaz dedikçe gitmiş Oregon yazmış bu sefer de ya.
Aa bir dakika yapamıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Ne? Ya. Hocam çiğ köfte yiyelim mi?
Buraya bakıyorum. Soytarı kim ya?
Mustafa.
Soytarı ya, ciddi söylüyorum. Soytarı yine geldi yani.
Eyvallah sağ olun hocam.
Herkese ısmarlayacaksan yiyelim.
Yine geldi o.
He, ısmarlayayım mı?
Herkese ısmarlayacaksan yiyelim.
Hocam yine geldi.
Ama birebir sözle yiyelim.
Hocam yine geldi bu.
Söz mü hocam yiyelim mi beraber?
Evet. Yiyelim canım, yiyelim. Dersi sabote etmezsen yiyelim.
Ha, tamam. Dinliyorum hocam.
Kim bu arkadaşlar ya?
Mustafa'dan geliyor öğretmenim.
Benim hocam benim Zehra.
Ses Mustafa'dan geliyor.
Zehra.
Mustafa
Zırt pırt isim değiştiriyorsun ha. Helal olsun.
Ali.
Eyvallah hocam sağ olun.
Şimdi Ali oldu.
Normalde girsek zaten almıyorsunuz ki.
Arkadaşım ders sabote etme de bırak ders yapalım ya Allah rızası için. He?
Öğretmenim Ayşe.
Tamam hocam.
Ayşe Namlı diye biri geldi öğretmenim.
Dinliyoruz hocam. Hepimiz dinliyoruz.
Öğretmenim yabancı. Adını sabote koydu şimdi ya.
Sabote yazdı öğretmenim birisi ismini.
Hoca dinliyoruz işte.
Ben bilmiyorum. Her neyse dersi bırakın şimdi bırakın.
Evet hocam devam.
Çiğ köfte ısmarlayacaksa Perşembe ben okuldayım, okula gönder.
Tamam hocam.
Bekliyorum yalnız ona göre.
Öğretmenim adres vermezseniz nasıl gönderecek?
Benim dersime girdiğine göre benim nerede olduğumu bilen bir adam.
Geliriz geliriz. Yani evet evet.
Eragon.
Evet evet benim.
Eragon.
Evet. Neyse devam edelim.
Söz mü?
Öğretmenim bu arada şu an
Söz mü?
Devam derse. Söz hocam söz veriyorum.
Söz mü?
Tamam söz.
İyi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Öğretmenim, öğretmenim.
Şimdi dikdörtgene geldiğimiz zaman dinleyin. Tekrarını yaptım. 156, 158, 159, 160 hepsini bitireceğim bugün.
Öğretmenim ben. Öğretmenim.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam hocam.
Öğretmenim.
4-5 dakika sonra. 4-5 dakika sonra.
Görüşürüz.
Tamamdır hocam görüşürüz.
Öğretmenim.
Allah'a emanet.
Öğretmenim.
Çiğ köfteyi bekliyorum ama.
Öğretmenim.
Tamam hocam söz vereceğim.
Öğretmenim.
Şu an
İnşallah Perşembe bekliyorum.
Öğretmenim.
Sabah kadar gelsin.
tamam hocam.
Öğretmenim ben adresi
Öğretmenim şifre ne?
Hadi Allah'a emanet göte mükayet.
veririm.
Öğretmenim şifre ne? Öğretmenim şifre.
Kendini. Evet, o zaman başa dönüyorum. Bir numara kimdi çocuklar? Görkem orada mısın Görkem?
Görkem bugün uyku halinde. Evet. O zaman 2 numara.
Buradayım hocam.
Efendim.
Hocam buradayım, buradan, pardon.
Ha, Görkem hadi bakalım oku.
Okumadım da. Aydınlanma çağı olmuştur. Doğru.
Evet doğru. Teknolojiye dönüşmesiyle sanayi inkılabı. Evet.
Galileo evren kütle çekim yasası yani yer çekimini keşfetti.
Evet.
Hocam bu ne? Bu yazı falan yazdılar ama
Çocuklar yazı yazmayın lütfen.
Hocam birisi yazı yazmış.
Tamam ben sildim. Bir daha yazmayın lütfen. Evet 10.
yeni keşfetti. Yanlış değil mi hocam bu?
Efendim?
Yanlış değil mi?
Ha, Galile evren kütle çekim yasasını keşfetti. Doğru mu yanlış?
Hocam yarranız kaç metre?
Oğlum kim bu ya? Çocuklar bak bunlar kayıt altına alınıyor. Bunu kim yapıyorsa bak emniyette alır soluğu.
Gene mi amcalar? Memur amcalar baskına geldi. Bizde kaçışlar başladı şimdi. Cebimde mallar düşer mi hepsi? Ayaklarım yete vurdu abi.
Bak çok açık söylüyorum ve kimin olduğu da belli olur bak. Belli olmayacak şeyler değil. Burada küfrederek bir şeyler söyleyerek şey yapmak normal bir şey. Ayıp ya. Evet.
O kim hocam?
Oku bakalım onu.
Galileo evren kütle çekim yasası yani yer çekimini keşfetti. Yanlış değil mi hocam bu?
Bakalım yanlış. O yer çekimini keşfeden Galile değil, Newton'du. Newton değil mi?
Aynen hocam.
Evet. Değiştiriyoruz.
Memeküt yarrak taşşak 31.
Çocuklar eğer bak bunu söyleyeni bir şey yakaladığında emniyet tespit ettiğinde inanın sonucu çok kötü olur.
Abi yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Etinden korkanın ki.
Kim yarışmacılar kim?
Mahallede saklanarak icraat gösterilmez abi. Herkes meydana çıksın, kim olduğunu söylesin.
Bu kadar kişinin arasında küfürlü konuşmak. Evet.
Ya bu hoca ne anlatıyor amına koyayım ya.
Amına koydumun oğlu.
Ata TV seni kaydediyor. Şu an program kaydediyor. Bak seni emniyette bulup da seni bütün bu söylediklerini emniyette şey yapacak.
Aa, Allah. Sen ne diyorsun? Öyle mi oluyor? Ya Allah'ın kitabı.
Hadi bakalım.
Yerden yere vururum seni.
Çocuklar dersi bitiriyorum, sonra devam edelim.
Tamam hocam ya. Böyle çocuklarını almayın hocam ya.
Efendim?
Siktim ya.
Böyle orospu gelmesin ya. Üf.
Biraz çocukları geliyor hep.
Çocuklar bunun bak bu şifreyi ben biraz önce belirledim. Bu şifreyi birilerine birileri vermezse birilerinin elde etmesi mümkün değil. İçinizden birileri veriyor bu şifreyi o zaman.
Hocam Fatma Nur Koç Yiğit veriyor bize.
Kim alıyor? Ondan birileri mi alıyor? Bak bundan alıyor ki şey oluyor.
Fatma Nur veriyor. Fatma Nur veriyor hocam.
Kime?
Hocam bir şey hocam, Buradan açıklıyorum.
Bilmiyorum ben onları.
Bunu Deha Tuzcu paylaşıyor. Bir tane şarkıcı. Adını veriyorum hocam. Deha Tuzcu İstanbul'da yaşıyor. Davet edebilirsiniz hocam. Deha Tuzcu.
Deha abi selamünaleyküm.
Recording in progress.
Hocam Deha Tuzcu paylaşıyor bunları ya.
Yiğit.
Hocam yarrağınız kaç metre?
Kim o terbiyesiz arkadaş?
Yiğit denen bir hocam ya. Onu atsanıza.
Bir saniye gençler, ses müdahale etmeyin.
Tamam hocam.
Gençler ayıp ya.
Buraya ne oldu ya? Hocam Eragon diye bir daha var.
Hocam böyle terbiyesize gelecekse ben çıkıyorum ya.
Gençler.
Hocam ben size Allah'ın
O ne ya?
Hocam selamun aleyküm.
Merhaba, Asat'tan geliyoruz. Deha Tuzcu ile.
Deha Tuzcu kim amına koyayım Eragon varken?
Ama siber polis.
Hadi lan. Çıkın lan.
Hocam şey diyeceğim size de bir dinler misiniz beni? Hocam beni bir dinler misiniz? Hocam. Hocam bize bütün linkleri veren Mesut Boztemur, haberiniz olsun.
Onun ben anasını s**eyim.
Bütün linkleri bize o attı hocam. Yani haberiniz olsun.
Deha Tuzcu'yla numara yaptılar ama.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Abi bizimkiler mi varsa hocam bunu atayım.